Merhabalar güzel yürekler, merhabalar Yaşam Suyu Kişisel Gelişimin yeni nesil şifacıları. Hepinizi selamla, sevgiyle, hasretle kucaklıyorum. Maşallah hepinize. Değerli arkadaşlar, bugün yine yazarak çok uzun olacaktı. O nedenle video çekip yolluyorum. Değerli arkadaşlar, günümüzde yaşadığımız bu süreçte lütfen içinizde hiçbir şekilde korku oluşmasın. Size yollanan o mesajlar hepimize yollanıyor, bana da yollanıyor. Onlarca, yüzlerce mesaj geliyor. Efendim şurada şunu duydum, burada bunu duydum. Amcamın oğlu böyle dedi, teyzemin kızının, kocasının, kaynanasının, amcasının, dıdısının, dıdısının bilmem şuyu varmış, buyu varmış. Oradan böyle bir mesaj geldi diye onlarca mesaj geliyordur. Felaket senaryoları yapılıyordur ve bununla beraber komik videolar geliyordur. Komik videoları izleyin, gülün, ona bir şey demiyorum. Fakat size yollanan o olumsuz içerikli mesajları lütfen ciddiye almayın ve kimseyle de paylaşmayın. Olumsuzun gücünü sizler eğitimlerde anladınız, öğrendiniz. Şimdi insanlar bu mesajları neden paylaşırlar? Onunla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, siz ne öğrendiniz? Suyun sırrını öğrendiniz. Suyun sırrında ne vardı? Su bilgiyi alır, bilgiye açtır ve aldığı bilgiyi paylaşırdı, değil mi? Ha işte günümüzde yaşanan süreçte de insanlar bilgiyi alıyorlar, aldıkları bilgiyi paylaşmak istiyorlar. Birinci temel sebep bu. Daha birçok sebebi var fakat ben üç tanesini sayayım size. Siz zaten geri kalanı anlayacaksınızdır. O donanıma sahipsiniz hepiniz. İkincisi ise amigdala dediğimiz, yani sürüngen beynimizdeki yaşamla ilgili mücadele. Ne yapardı amigdala? Giren bir bilgiyi alır, o bilgiyle ilgili savaş veya kaç taktiğini uygulardı, değil mi? Burada da aldığı bilgiyi ne yapıyor? Ha diyor, burada tehlike sezdim ben diyor. Bu tehlikeden dolayı kendimi korumaya almam lazım diyor. Kendisini korumaya almakla beraber başkalarını da uyarıyor. Yani kendi neslini uyarıyor. Diyor ki bak diyor, böyle böyle olumsuz bir şeyler varmış. Bu olumsuzluklardan sen de kurtul diye onları haberdar ediyor. Güya aklınca. Üçüncüsü ise olumsuzun gücü arkadaşlar. Neydi olumsuzun gücü? Olumsuz enerji olumlu enerjiden daha fazla yayılır. Niye? Çünkü içerisinde adı üstünde negatif enerji, yani şeytanın kullandığı olumsuz enerji, şeytanın diyelim ki daha bir beyninize otursun. Olumsuz enerji kendisini yaymak ister. Ne kadar çok insana yayılırsa o kadar çok beslenir ondan. Korkuyla besletir kendisini. E günümüzde işte görüyorsunuz o spiritüel camiada da insanlar hep ne yapıyorlar? Bir korku salgılıyorlar. O korkunun arkasından sizi ondan kurtaracağım deyip menfaat sağlıyorlar kendilerine. Neydi ha? Arada o şaklabanları da geçtik. Her neyse. Hiçbirini önemsemeyin. Öyle evet mehmet falan filan yazmayın. Onların enerji alanına girmeyin. Sizler zaten enerjileri biliyorsunuz.
Ve değerli arkadaşlar, şunu hiç unutmayın. Sizi bir zerre sudan yaratan Allah o bir zerre olan minik o virüslerden de koruyacaktır. Her olanda hayır vardır. Her şey hayrıyla olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla ve selam.